Hayırlı günler, hayırlı sabahlarınız olsun. Sağlıklı, sıhhatli, ağız tadıyla. Kurban olduğum Rabbim melekler sırtınızı sıvasın. Huzurumuzu kaçırmasın. Türkiye'cek. Herkese iyilik versin. Canlarım, ben size bugün bazlama yapacağım. Şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bir paket maya. Bir tatlı kaşığı tuz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bazlamalarımı ben 5 adet yaptım. Yapmaya başlıyorum. İki sefer yoğurdum. Bir tane hamuru yoğurdum. 5 dakika dinlendim. Bir daha yoğurdum. Ondan sonra yapmaya başladım. Bu bezin arasında kendi kendine ekşiyecek. Canlarım, bazlamalarımı yaptım. Açtım bir bezin üstüne. Şöyle üstünü bezine kapatacağım. Bir saat bekleyecek. Kendi kendine mayalanacak burada. Hamurlarım uykuya yattı. Hamurlarım çok güzel kabardı. Dinlendirdim. Şimdi pişirmeye alıyorum. Önceden ısıttığım tavamda şu hamurlarımın üstünü kapatayım da. Nar gibi oldu. Sarımsak çalıp yiyin inşallah. Canlarım, bazlamalarım pişti. Çok güzel oldu. Elektrikli sacınız varsa onda daha güzel pişer. Ben tavada anca yapabildim ama çok güzel oldu. İnşallah denersiniz.
Hafif hafif de bazlama oldu. Afiyet olsun. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Hamurunuzun artanından şebidi pişirin. Az az pişirin. Poşetleyin 10-10 horantanıza göre dipfrize koyun. Hiçbir şey olmaz. Çıkarıp ısıtınca da ben biliyorsunuz diye onu açmadım. Yağlamada gösterdim diye. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın. Dualardan unutmayın. İşiniz rast gelsin. Hayırlı günler.